Herkese merhaba. Bu benim, ya ben bu kanalı daha yeni açtım şimdi. Daha önceden daha önceden de video çekiyordum böyle Craft Rise'dır, Minecraft'tır vesaire bir sürü şey çekiyordum. Sonra böyle şey ben yani edit falan yapmayı, bir şeyler eklemeyi, videoları çok bilmediğim için ya da böyle yani kendi sesimi daha öne çıkartmayı pek beceremediğim için yani bundan önce yani bunları söylediğim başka bir video çektim. Ama oyun sesini kıstım kıstım bana az gelmesine rağmen videoda benim sesim duyulmuyor, oyun sesi deli gibi çıkıyordu. Ondan dolayı tekrar bir tane video çekiyorum. Yani dediğim gibi ben daha önceden böyle oyun videoları falan çekiyordum ama sonra daha iyi yapmaya çalıştığım için video gelmemeye başladı. Ben de artık yani bu kadar yavaş video atınca kim izler, kim ne yapar, bu kanal ölmüş derler. Ondan dolayı da bıraktım ben. Sonra tekrar başlayayım dedim. Sonra daha neredeyse başlamadan bıraktım. İşte şimdi tekrar yapıyorum. Daha önce açtığımda yine kapadığım kanalda bırakmayı düşünmüyorum dedim. Ama şimdi de diyeceğim. Bunu da bırakmayı düşünüyorum ama belki bırakırım yine. Bilmiyorum. Çünkü daha önce dedim. Ama bıraktım yani o zaman. Öyle işte yani oynanma istediğiniz bir şeyler varsa ücretsiz oyun vesaire ya da bende olan ücretli oyunlar. Onları şey yapabiliriz. Oynayabiliriz. Güzel videolar çekebilirim. Beğenmezseniz başka bir şey falan geçeriz. Yorumlar kısmı bug'a falan girmediyse, bozulmadıysa, bir şey olmadıysa ki zaten bozuk olmayana kadar videoyu yenilerim, tekrar atarım falan. Eğer bozuk falan değilse orası oraya oynanmayı istediğiniz şeyleri yazarsınız falan. Mutlu olurum. Bir de videoya like atarsınız. Yani like atmanıza gerek yok aslında. Yani şu an ne yapabileceğimi, nasıl kanalı nasıl yapmayı düşünüyorum falan anlatıyorum ama. Discord grubu falan da açacağım. Oraya oyun önerisi falan da atabilirsiniz. Oraya da atabilirsiniz. Chat'e, yani YouTube chat'ine de yazabilirsiniz. Sanırım her şey bu kadar. Bu arada 2 dakikadır falan izlediğiniz beceriksiz benim şu an. Ben sürüyorum. Ben sürüyorum arabayı.
Öyle işte, daha diyecek bir şeyim yok. Oynadığımı zaten görüyorsunuz. Onguno yazıyor arabanın üstünde. Hani bana Robux atmak istiyorsanız zaten. Atmak istemiyorsunuz. Canınız sağ olsun. Ya atarsanız şöyle, o Robux'ları server falan açmak için kullanabilirim bazı Roblox oyunlarında. Öyle birlikte falan oynayabiliriz. Ya başkası olmayacak şekilde sadece sizle ben falan. Yani onun dışında evet, bu sefer diyeceğim şeyler gerçekten bitti. Tamam o zaman. İstediğim şeylere aşağı yazın. Yani olacak şeyleri kaçırmamak için abone falan olun, takip et. Yani abone falan olup zil çalın. Yoksa beni bir daha göremeyebilirsiniz. Ve yani abone olup zil işaretine tıklamazsanız muhtemelen görmeyeceksiniz. Çünkü kanal küçük yani. YouTube'da artık onları şey yaptığı için, Backrooms'a yolladığı için o kanalları, yani beni bir daha muhtemelen göremezsiniz. Neyse. Tamam o zaman. Video bu kadar. Karakterim de böyle bir şey. Yanlışlıkla farklı birini atmayın. Çünkü benim isim olan birkaç kişi gördüm daha önce. O yüzden yani bana atmaya dikkat edin. Arkadaşlık atacaksınız. Bir de şey yazın. Yorumlara yazın isminizi ki yani reddetmeyeyim. Çünkü çoğu isteği ben reddediyorum. Neyse tamam. Görüşürüz. Bay bay. Video çektiğimde abone olduysanız görürsünüz videoyu zaten. Görüşürüz.